Mi dokuz T'ye T W R P nasıl kurulur onu göstereceğim. Öncelikle telefonumuzdaki bir iki ayarı yapmamız lazım. Telefon hakkındaya giriyoruz. Burada Mi sürümüne dört beş kere tıklamanız lazım. Ben zaten geliştirici seçeneklerini açtım. Ondan sonra aşağı iniyoruz ek ayarlara. Ek ayarlarda geliştirici seçeneklerine geliyorsunuz. Burada iki tane yerin açık olması lazım. Birisi ön yükleyici kilidi, O E M kilidi açık olması lazım. İkincisi de U S B hata ayıklama modunun açık olması lazım. Şimdi başa gelelim. Ses kısmayla kapama tuşuna basılı tutalım. Evet. Fastboot modunu alıyoruz. Şimdi telefonumuzu bir kenara koyalım. Bilgisayarda olan işleme geçelim. Evet, şimdi bilgisayarımıza öncelikle iki adet pro-, programı kurmamız lazım. A D B installer. İkisini de kurduktan sonra bu işleme geçmeniz lazım. Zaten basit, ileri deyip kuracaksınız. Ondan sonra da T R P modunu kuracağız telefonumuza. Shift tuşuna basılı tutup sağ mouse'un sağ tuşuna basıp bu gördüğünüz yere gireceksiniz. Burada şimdi yazının gelmesini bekliyoruz. Bilgisayarın hızına göre birkaç saniye daha geç gelebilir. Şimdi buraya Fast Boot Flash Recovery ve dosyamızın ismini yazıyoruz. T W R P nokta I N G. Benim klavyemin Enter tuşu bozuk olduğu için sanal klavyeden Enter'a basacağım.
Evet, başladı yüklemeye. Gördüğünüz üzere finish yazıyor arkadaşlar. Telefona şu an T W R P programını yükledi. Şimdi direkt T W R P'yi programını açmasını göstereyim. Fastboot boot yazıyoruz. Sonra programımızın ismini yazıyoruz gene. T W R P nokta I N G yazıyoruz. Telefonumuz otomatikman bu modda açılacak. Evet, gördüğünüz üzere Evet, gördüğünüz gibi açıldı, yüklenmiş, hiçbir sıkıntısı yok. Buradayken yeniden U S B'yi takıp istediğiniz programı telefon ana dizine atıp şurada gördüğünüz install tuşuna basarak